Atölyemize sonunda Juniper'ı çekebildik. Mikron değerlerini merak edenlere bakın cihazda şurada ne yazıyor? N F E yani alüminyum, F olursa demir. Bunu cihazda tespit ediyor. Böyle tuttuğunuzda bakın mesela burası demir olduğunu söylüyor. Hani demek ki her yer burada alüminyum değilmiş. Şimdi kaputa bakalım. Bakın burası alüminyum. Mesela kapılara bakalım. Bakın kapıda alüminyum. Bagaj kapağına bakalım. Alüminyum. Peki sağ arka çamurluk. Bakın demir. Yani çamurluklarda demir saç kullanmışlar. Ancak ön kaput, bagaj kapağı, çamurluklar hariç e, kapılar alüminyum diyebiliriz. Bakın demir F. Tekrar bakalım. Evet, gördüğünüz gibi alüminyum.